Sevgili çocuklarım merhaba. Problem çözmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orhan'ın babası elektrik, doğalgaz ve telefon faturaları için toplam 448 lira ödeme yapıyor. Elektrik faturası için 127, doğalgaz faturası için ise 238 lira ödediğine göre Orhan'ın babası kaç lira telefon faturası ödemiştir? Çocuklar, neyi biliyorum? Babamızın ne kadar ödediğini biliyorum. Toplamı biliyorum. Şimdi elektrik faturasının fiyatı belli. 127. Gaz faturası da belli. 238. İkisini toplayalım. 8, 7 daha 15, elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 2, 1 daha 3. Toplam 365 lira tutmuş. Babamızın ödediği para ne kadar? 448 lira. Doğalgazla telefon faturası da bu. Olduğuna göre ne yapacağım? 365'i toplayacağım. Elektrikle doğalgaz faturasını. Şimdi bunu bundan çıkartırsam kalan para telefon param olacak. 8'den 5 çıktı 3. 4'ten 6 çıkmaz. 14'ten 6 çıktı 8. Burada kaldı 3. 3'ten 3 çıktı 0. 83 TL de neymiş? Telefon faturası. 3 doğal sayının toplamı 645'tir. Toplananından biri 3 basamaklı en küçük sayı, diğeri ise 2 basamaklı en büyük sayıdır. Buna göre 3. toplanan kaçtır? Çocuklar, toplanılan biri en küçük, 3 basamaklı en küçük sayımız kaçtır? 100. 2 basamaklı en büyük sayımız kaçtır? 99. Toplayalım bunun ikisini. 199. Ne kadar sayımız var? 645. Bunu bundan çıkartırsam 3. sayıyı bulurum. 5'ten 9 çıkmaz. 15'ten 9 çıktı. 6. Burada kaldı 3. 3'ten 9 çıkmaz. 13'ten 9 çıktı 4. Burada kaldı 5. 5'ten 1 çıktı 4. 446 diğer sayımız çocuklar. Aylin, Yiğit ve Selim'in toplam 305 liraları vardır. Selim'in parası 125 lira. Aylin'in parası ise Selim'in parasından 35 lira eksiktir. Buna göre Yiğit'in ne kadarı vardır? Şimdi neyi biliyorum? Selim'in parasını biliyorum ama Aylin'in parasını bilmiyorum. Önce Aylin'in parasını bulalım. Diyor ki Aylin'in parası Selim'in parasından 35 lira eksik. Selim'in ne kadar vardı? 125 lira. 35 lira eksiğini bulursak Aylin'in parasını bulmuş oluruz. 0, 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıktı 9. Demek ki 125 lira Selim'in parası, 90 lira Aylin'in parası var. İkisinin toplam ne kadar var?
215 lira. Toplam para sayımız kaçtı? 305 liraydı. 215'i bundan da çıkartırsam Yiğit'in parasını bulmuş olurum. 0. Buradan 1 aldık, buraya verdik. 10'dan 1 çıktı 9. Burada kaldı 2. 2'den 2 çıktı 0. 90 lira da Yiğit'in parası. 743 ile 356 sayılarının farkını en yakın onluğa yuvarlama yöntemiyle tahmin ettiğimizde bulduğumuz sayı ile işlemin gerçek sonucu arasındaki fark kaçtır? Şimdi önce çocuklar ne yapalım? Yuvarlamayı yapalım. 743, ondan sonra 356 yuvarlayalım. 740, bunu yuvarlayalım. 360. Fark dediği için çıkartma yapmam lazım. Çıkartalım. 0, 14'ten 6 çıktı 8. Burada kaldı 6. 6'dan 3 çıktı 3. Bu 380 yuvarlamayla bulduk. Bir de gerçek sonucu bulalım çocuklar. 743, 360, 3 aşağıya, 14'ten 6 çıktı 8. Burada kaldı 6. 6'dan çıktı 3. 383. Aradaki farkı istiyor benden. 383 ile 380'i yazarım. Aradaki farkı bulurum. Aradaki farkım 3'müş çocuklar. 375 litre su alan bir su deposunun 124 litresi doludur. Bu su deposunu doldurmak için tahminen kaç litre suya ihtiyaç vardır? Şimdi depomuz ne kadarmış? 375 litre su alıyormuş. Ne kadarı dolu? 124. 375'ten 124'ü çıkartırsam kalan suyu da bulmuş olurum. 1, 7'den 2 çıktı 5, 2, 3'ten 2 çıktı 1. 251 litre suya ihtiyaç var. Bir çiftçi 928 kilogram buğdayın 542 kilogramını satıyor. Kalan buğdayın bir kısmını değirmende öğüterek un yapıyor. Öğüttüğü buğdayı sattığı buğdaydan 253 eksik olduğuna göre geriye kaç kilogram buğday kalmıştır? Şimdi çocuklar 928 kilo buğdayımız var. 542'sini satıyoruz. Sattığımızını çıkartalım. 6, 12'den 4 çıktı 8. Burada kaldı 8. 8'den 5 çıktı 3. Sattık. Geriye ne kadar kaldı? 386 kaldı. Diyor ki öğüttüğü buğday sattığı buğdaydan 253 eksikmiş. Şimdi öğütülen buğdayı bulalım. Bunu ellemiyoruz. Dursun burada bu. Şimdi satılan buğdayımız kaçtı? 542 idi. Öğütülen buğday sayısı buğdaydan 253 eksik. 253 eksik. Çıkartalım.
2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıktı. 9. Burada kaldı 3. Buradan 1 aldık. 13. 13'ten 5 çıktı 8. Burada kaldı 4. 4'ten 2 çıktı 2. 289. Bu öğütülen buğday çocuklar. Geriye kaç kilogram buğday kaldı diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu satıldı. Bundan da bunu çıkartırsak buluruz. 386'dan 289'u çıkartırsam bulurum. 6'dan 9 çıkmaz. 16'dan 9 çıktı. 7 kalır. Burada kaldı 7. Buradan bir aldık 17. 17'den 8 çıktı. 9. Burada kaldı 2. 2'den 2 çıktı 0. 97 kilogram buğday kalmıştır geriye. Zeynepler bahçeye 127 tane salatalık, salatalıktan 84 eksik domates fidesi diktiler. Zeyneplerin bahçeye diktiği toplam fide sayısı kaçtır? 127 tane salatalık dikilmiş çocuklar. Bundan 84 eksik domates dikilmiş. Domatesleri bulalım. 3, 12'den 8 çıktı 4. 43 fidan da domates varmış. 127 salatalık. 43 de domates olduğuna göre ikisini toplayalım. 10, elde var 1, 7, 1. Dikilen toplam fide sayısı 170 fide. 225 yolcusu olan bir metro durağa geliyor. Durakta metroya 78 kişi biniyor. Metrodan 36 kişi iniyor. Metro bu duraktan kaç yolcu ile hareket etmiştir? Kaç kişi varmış çocuklar metroda? 225. Durağa gelmiş, durmuş. Bindi dediği için artıyor. 78 kişi biniş yapıyor. Binsin. 8, 5 daha 13, elde var 1. 7, 2 daha 9, 1 daha 10. 10'un 0 elde var 1, 3. 303 oldu. Ama bu arada 36 kişi de iniyor. 36 kişi de iniyor. İnmek demek azalmak demek. Çıkartalım. 3'ten 6 çıkmaz. Burası 10 oldu. 10'dan buraya verdik. 13 oldu. Buraya kaldı 9. 13'ten 6 çıktı. 7. 9'dan 3 çıktı. 6. Burada kaldı 2. 2 aşağı. 267 yolcu ile duraktan hareket etmiş. Gazi Paşa İlkokulu'nda 223 erkek, erkeklerden 27 eksik kız öğrenci vardır. Gazi Paşa İlkokulu'ndaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Erkekleri biliyorum. 223. Kızları bulmam için ne yapacağım? 27'yi çıkartacağım. Çıkartalım. 3'ten 7 çıkmaz. 1 aldık. 13 oldu. 13'ten 7 çıktı. 6. Burada kaldı 1. 1'den 2 çıkmaz. Buradan 1 aldık. 11'den 2 çıktı. 9. Burada kaldı. 1 aşağı. 196'da kız varmış.
196 kız, 223 de erkek var. Toplamını bulacağız. 6, 3 daha 9, 9, 2 daha 11 elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. 419 öğrenci varmış. Metin cebindeki 400 TL'nin 179 TL'siyle ceket, 49 TL'siyle gömlek aldı. Geriye ne kadar parası kalmıştır? Cekete ne kadar verdi? 179 lira. 49 lirasıyla ne yaptı? Gömlek aldı. İkisini toplayalım. Harcanan parayı bulalım. 8 elde var 1. 7 4 daha 11, 1 de elde 12, elde var 1, 2. 228 lira harcamış çocuklar. Kaç lira ödeme yapmış? 400 lira. 228 harcadığına göre geriye kalan parayı bulacağım. Sıfırdan çıkmaz. Komşuya gittik yok. Buradan 1 aldık. Buraya verdik. Buradan 1 aldık. Buraya verdik. Burada kaldı 9. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 2 çıktı 7. Burada kaldı 3. 3'ten 2 çıktı 1. 172 lira parası kalmış geriye. Evet. Bu derslikle bu kadar. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.